korktun mu? Ha? Niye bakıyorsun öyle suratıma? Haberim var değil mi? Biliyorsun. Cenk'in Amerika'ya gittiğini biliyorsun ve mutlu oluyorsun değil mi? Cenk Amerika'ya giderse ben seni ne yaparım dedim. Ha? Ben seni ne yaparım? Gebertirim seni. Doğruymuş. Ablanın dediklerine doğruymuş. Gözlerimle gördüm. Ne yaptığını Gözlerimle gördüm. Kulağımla duydum. Dediklerini kendi kulağımla duydum. Anne anne anne. Anne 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 seni böyle mi yetiştirdi? Böyle kalpsiz. Böyle, böyle vicdansız, acımasız, böyle zalim mi yetiştirdin? Yapma anne hayır, hayır! Her şey kızının yüzünden! Her şey Cemre'nin yüzünden, gerçekten bak! Bir eli, bir eli kocam da, Anne bir eli, anne bir eli, hep Cenk'te hep! Cenk, Cenk, Cenk! Elinde eziyet, dilinde Cenk! Evet artık bir cevap vermen gerekmiyor mu sence de? Az önce doğru mu duydum ben? Ne duyduysan o. Ne duyduysan o. Evet ne duyduysan o. Ama ben bir cevap duyamadım hala. Cemre ben ciddiyim. Ciddiyim ve şu an senden bir cevap bekliyorum. Sana cevap olarak acil şifalar diliyorum. Git kendine yeni bir oyun arkadaşı bul. Nedim'le biz bu oyunda yokuz. Sıldırtan Cemre, bir o kapıda bir o kapıda.. Ama inanmadan anne, yemin ederim bak.. Yürü! Nereye? Yürü dedim sana! Anne! Anne! anne. Yürü! Anne! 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 Yürü! Nedim'in sağlığı düzenlene kadar, toplantıları telekonferansa alacaksın. Evet. Anne! Yürü! Anne! Yürü! Anne, yürü. Ya, anne! Ne derdiniz varsa biraz daha sakin olur musunuz? Ana kız arasında! Anne! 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 Bırak, ne olursun ne oluyor seniz ya? Bırak Agah işte anne kız kavgasına karışmayalım! Avukat bey oğlum! Çok mühim bir meselemiz var! Anne. Gördün, dur. dur! Anne dur. nereye gidiyorsun? Ben sizi sonra arayacağım! Gördün, dur. dur dedim. Anne Dur, dur. Ceren ne bırak oluyor? Dur diyorum anne bırak ya! Ceren! Anne bırak! Dur! Ceren! Ne oluyor kızım? Anne ne olur kurban olayım! Lütfen anne! anne ne yapacaksın dedim bırak! Gel buraya! Aaa! Anne biterim ben! Ne yapacaksın? Evet. Ne yapacaksın? mı toplayıp, beni de mi göndereceksin? Açılmıyor. Seher aç sana! Ne yapacaksın? Yapamazsın! Torunum da bana kıyamaz! Anne! Gel, evet. yapma Ben bu köşkten gitmem! Anne. anne. hayır. Hayır anne hayır. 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 Hatırladın mı? Elbas. Anne hayır. Annenden evlat ayırmak için yemin istemişti. Bundan sonra senin üç çocuğun yok. İki çocuğun var annene canından tövbe et demiştim. Elbaz. Hatırladın mı? Şimdi sen tövbe edeceksin. O garibe, o masuma yaptıklarından tövbe edeceksin. Karnındaki masumun yüzü suyu hürmetine Allah'ın merhameti için tövbe edeceksin. İstemiyorum hayatım. Var istemiyorum. <laughs> Adacığım bak. Ne olduğunu bilmiyoruz. İnsanların özeline girmek gibi olacak. Başlarım onların özeline. Özelse evimizi tepemizi yıkmadan halletsinler. Allah Allah. Ama bak belli ki anne kız kavgası. Yani biz şimdi karışırsak ayıp. O ananın kızı karnında benim yeğenimin canını taşıyor. Bana hesap verecek. Ceren kızım bir ses ver. Ceren. Yemin et. Sen. Yemin et çünkü benim dilim ötesine yetmiyor. Ceren. Yemin et. Yemin et! Çünkü canın da can taşırken... benim artık Ceren. gücüm daha fazlasını yetmiyor. Ceren. Yemin et. Edemem. Edemem. Ne edemem, edemem, edemem. Yemin et kızım. Yemin et böyle olmaz. Allah'ın huzurunda yemin edeceksin. Artık yalan konuşmayacağım diyeceksin. Ne kocam için ne o adı batasıca Cenk Karaçay için. Yalan konuşmayacağım diyeceksin, yemin edeceksin. Yetme istemiyorum. Siz, siz analı kızı beni öldürecek misiniz ha? Ah, ah. Aç diyorum size. Ah, ah. Kırdıracaksınız bana bu kapıyı. Aç diyorum. Aç. Yemin et, yemin et bundan sonra eziyet yok, vicdansızlık yok, zulüm yok! Evet! Seher Hanım!